Size çekiliş yapmak istedim. O zaman uzatmadan petlere geçelim. Birinci petimiz arkadaşlar iki ayaklı bahar tavuğu. Bir saniye göstereyim şöyle. Çok tatlı arkadaşlar. Bence çok tatlı. Birinci petimiz bu. İkinci petimiz kasklı güne tavuğu. Ve arkadaşlar bu parlak oluyor ve büyütürseniz belki parlak olabilir. Bilmiyorum yani parlak olur mu olmaz mı diye. Şuna çekiliş alayım. Ya da yazmama gerek yok ya. <clears throat> Üçüncü petimiz arkadaşlar kremi kedisi. Bu büyüyünce arkadaşlar arkasından şeyler çıkartıyor. Yok gökkuşağı değil. Böyle pembe siyah şey çıkartıyor arkasından. Beşinci petimiz arkadaşlar Joker Sadık Dost. Arkadaşlar ben bununla bir kere doğa ayıcığı aldım. Gotik kedi vererek aldım. Sonra da Joker Sadık Dost'a doğa ayıcığı aldım arkadaşlar. Bence siz de alabilirsiniz diye düşünüyorum. Ay yanlış şey. Ve altıncı petimiz ise son petimiz. Son petimiz arkadaşlar Tropical Axolotl. Ve arkadaşlar bu şu an oyunda yok. Oyuna şey geçen Okyanus güncellemesinde gelmişti. Herhalde Okyanus güncellemesiydi. 125 şeye satılıyordu elmasa. Arkadaşlar bence bu çok tatlı ve arkasından şeyler çıkartıyor. Hem de şunun tatlılığına bakar mısınız arkadaşlar ya? Yani bunu kim istemez ki? Arkadaşlar son petimiz bu. Şimdi çekilişin şartları. Şöyle. Kanala birinci şartımız arkadaşlar kanala abone olmak. İkinci şartımız toplulukta paylaşmak. Üçüncü şartımız like atmak. Dördüncü şartımız bu videoyu beğen... Ay. Arkadaşlar bir saniye. Beni yoğundan takip etmek Ece Oyunda 8744. Arkadaşlar bu çekiliş ben 50 abone olduğumda açıklanacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.